Almanya'da üniversite okumak isteyenler için şartlı kabul ne demek? Şimdi teker teker anlatıyorum çünkü anlamayan çok kişi olmuş. Çok fazla soru geldi, bunu bir daha anlatıyorum. Şimdi şartlı kabul en basit haliyle şu. Sen Almanya'da üniversite okumak istiyorsun, tamam mı kardeşim? Ama senin Almanca bilgin yok. Burada da çoğu bölüm, her bölüm olmasa da İngilizce bölümler de var çünkü Almanca. Ve sen burada Almanca bir bölüm okumak istiyorsan üniversite sana diyor ki o zaman bana C bir Almanca belgesi sun. Buraya kadar tamam. Ama sen de diyorsun ki kardeşim benim C bir Almanca belgem yok. O da o zaman sana diyor ki tamam diyor, lanet olsun ben senden C biri şimdi istemiyorum diyor, tamam mı? Sen diyor yeter ki gel burada oku, ben seni bana hiçbir dil belgesi sunmadan buraya kabul ediyorum kardeşim. Her üniversitenin verdiği süre farklı. Bak şimdi. Mesela kendi üniversitem Bremen Üniversitesi sana diyor ki buraya gel iki sene. iki senede kaç dönem var? dört dönem var. dört dönem içinde sen bana C bir belgesini sun. Burada gel bir kursa kaydol. C bir dil kurunu bitir. C bir dil sınavına gir. Bana bunu sun. Daha sonrasında başlayabilirsin. Sen de diyorsun ki tamam, şartlı kabul veren bir üniversiteye başvuruyorsun. Daha sonrasında o üniversiteden kabul aldığın zaman üniversite seni kayıt etmek için, bak kabul etmek için değil, kayıt etmek için kabulünü aldın, kabul belgen var. Şimdi üniversiteye kayıt olmak istiyorsun. Diyor ki sana bana en az haftada yirmi ders saati Almanca veren intensif, yani yoğunlaştırılmış bir Almanca kursuna kayıt olduğuna dair belge göster. Daha sonrasında ben neden vizeye giderken A bir, A iki belgesiyle gidin diyorum, bunu açıklayayım. Ben şimdi şartlı kabul deyince bazıları şey diyor. Hani dil belgesi istemiyor diyorsun. Daha sonra gelip diyorsun ki A bir, A iki belgesi lazım. Üniversiteye kabul alıp kayıt yapmak için senin dil belgesine ihtiyacın yok. Evet, aslında konsolosluğun senden istediği belgeler arasında da şu şekilde söylüyor. Varsa yabancı dil bilginize dair belgeler. Yani sana demiyor illa bana belge getir. Ama sen eğer belgesiz bir şekilde gidersen oraya, en azından A bir belgesini almadan gidersen bu sefer oradaki memur sana sorabilir. Diyecek ki sana bu zamana kadar madem sen bu kadar Almanya'da eğitim alma ateşiyle yanıp tutuşuyorsun, bana anlattığına göre, buraya yazdığın motivasyon mektubuna göre sen bu kadar yanıp tutuşuyorsun. Sen neden bu zamana kadar herhangi bir Almanca adına bir şey yapmadın diyecek. Ben de en azından diyorum ki gidin A bir A iki belgesini alın, gösterin. Deyin ki bakın ben en azından Türkiye'de de bir başlangıç yaptım. Benim Almanca adına hevesim, isteğim var. Bu şekilde daha rahat vize alırsınız. Benim bahsettiğim şey bu. Umarım şartlı kabul hakkındaki sorular anlaşılmıştır. Yine aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazın. Hepsini teker teker cevaplayacağım.